Kim gelmiş Puşkar?
Ee, satıcı. Ee, sim kart satıyormuş.
Sim kart mı? Sim kart satmaya kim eve gelir ki?
Heh, bu aralar dünyanın çivisi çıktı enişte. İnsanlar takım elbiseyi çekip yola çıkıyorlar. Yani evin içine kadar giriyorlar. Eve bakıp fırsatı bulunca her şeyi çalıyorlar. Sen e, hiç merak etme. Ben varken kimsenin bize zarar vermesine izin vermem. E, enişte, sen böyle hazırlanmış nereye gidiyorsun?
Puşkar. Gidenin yoluna çıkılmaz öyle değil mi? Sen işine bak.
Fırtına öncesi sessizlik bu Puşkar. Puşkar, Puşkar, Puşkar. Bir şeyler yapman gerek. Hem de hemen. Eğer telefonu açarsam bana parayı sorar. Hiçbir şey söyleyemem. Sus artık. Eğer açmazsam da eve gelebilir. Alo.
Telefonu açtığın iyi oldu. Yoksa adamlarım gelip seni alacaktı. yirmi beş milyon rupi istediğin zaman beni günde on kere arıyordun. Aç kulağını iyi dinle. Eğer telefonu kapatırsan kulaklarını keser bir kenara atarım, tamam mı?
E, Bay Kosla biraz meşguldüm ondan.
Meşgul müydün? Hangi işle meşguldün? Sen ne iş yaparsın ki? Beni ahmak mı sandın? Eniştenin evini ipotek ettiğin borcunun zamanı geliyor. Unutma. Parayı zamanında öde, yoksa evi boşalt ve defol git, anladın mı?
Asla gözünün yaşına bakmam. Asla gözünün yaşına bakmam.
Hey, e, Bay Khosla, beni bir dinleyin. E, böyle kısa bir zamanda o kadar parayı nereden bulurum?
<laughs> Al canım. Baksana ablam bize sıcacık gözleme yapmış. Hadi çabuk ye de soğumasın. Soğuyunca hiç tadı kalmaz değil mi canım?
Sen ye. Eğer yine de doymazsan ablama söyle biraz daha yapsın.
<laughs> Ama ne oldu canım? Gözlemeyi yemedin ama. Azarlamaktan vazgeçmiyorsun. Bana hep böyle yapıyorsun sen.
Kaderimizde hep ağlamak var.
Öyle mi? Ama canım, sen varken neden ağlayacakmışım ha? Canım, söylesene. Ne oldu sana? Daha biraz önce keyfin yerindeydi. Şimdi ne oldu söylesene ha? Üzgünüm canım. <laughs> Söylesene. Sorun ne?
Evi ipotek ettirmiştim. Şimdi parayı iki güne ödemem gerek. Eğer parayı zamanında ödeyemezsem ya evi boşaltacağız ya da ya da benim hapse girmem gerekecek. Bundan kimseye bahsetmeyeceksin. Özellikle de anneme, anladın mı?
Ah.
Anladın mı dedim.
<laughs> Ama canım, bu kötü bir şey değil ki. Çocuklarımızı alır hapishaneye seni görmeye getiririm. Böylece çocuklarımız gerçek hapishane görmüş olur, öyle değil mi canım? <laughs>
Ben ciddi bir meseleden bahsediyorum, sense dalga geçiyorsun.
Hayır.
Hiç düşündün mü ben hapse girersem sana ne olur?
Aman tanrım. Ben bunu hiç düşünmemiştim. Eğer sen hapise girersen ben ve çocuklarım, o zaman masrafları kim karşılar? Değil mi canım? Şey canım, bana para gönderirsin değil mi canım? Ha canım?
Aman tanrım. Sana soruyorum. Kim bilir annem beni bununla evlendirirken ne düşündü?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।